Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar en iyi turnuvadaki ee, en iyi diyecektim ya, on bin taşlık arkadaşlar, on bin kartlık sandık açılışını e, izleyeceksiniz. Ümit arkadaşıma teşekkür ederim arkadaşlar. Şu an görüntüde gördüğünüz gibi kendisinin hesabından sadece kendisi video çekti ve bana yolladı bu videoyu paylaşmam için arkadaşlar. Kendisine teşekkür ederim Ümit arkadaşıma. Ve dünkü arkadaşlar turnuvada Fırat abiye teşekkür etmeyi unutmuştum dünkü videoda, bizim yedi bin beş yüz kartlık açılışımızda. Fırat abi de bana sırasını vermişti, ona çok teşekkür ederim. Gerçekten e, bu güveninden dolayı, bu e, güzel yardımdan dolayı Fırat abiye çok teşekkür ederim arkadaşlar. Adamsın Fırat abi. Ve sandığımızın açılışına geçiyoruz arkadaşlar. İkincilik sandığı gördüğünüz gibi içerisinde e, toplam on bin tane kart var ve gerçekten iyi miktarda da e, altın vesaire var. elli bin yetmiş bin arasında altın çıkıyor. Hadi bakalım sandıktan neler çıkacakmış. E, elli dokuz bin altın, iki yüz altmış bin altın oldu. dört yüz on altı buz ruhu arkadaşlar. Bakıyoruz, bakıyoruz. dört yüz on sekiz çarpma. dört yüz altmış yedi minionlar. yüz on iki tane binici. Ben video izliyorum arkadaşlar şu an. yüz on yedi tane silahşör. yüz on dokuz tane goblin kulübesi. yüz yirmi tane iksir toplayıcısı. sekiz yüz altmış yedi tane ateş ruhu. Vay be. Resmen bir level verdi ondan on bire be. yüz yirmi yedi tane barbar kulübesi. yüz yirmi dokuz tane mini P K. Çok güzel ya. Ulan sandığa bak. dokuz yüz beş tane top. Vay be. dokuz yüz on tane okçu. Oha ya. Bir level arkadaşlar. Resmen bir level ya. yüz otuz yedi tane fırın. yüz otuz sekiz tane mezar taşı. Vay. Çok iyi be. yüz kırk sekiz tane büyücü. sekiz oluyor adam büyücüsü. on üç tane iskelet ordusu, bu kötü gelmiş ya. Hani çok önemli bir kart değil. Hmm. on beş tane koruma, gayet güzel korumalar iş yapıyor arkadaşlar. Seviyorum ben de. Ee, Goblin fıçısı gelmiş on beş tane, gayet güzel. Bakıyoruz. Ee, dondurma gelmiş on altı tane, artık efsaneviler gelecek mi? on yedi tane balon. on yedi tane atıcı geldi. O da üçüncü ya dördüncü seviye oluyor. on sekiz tane X A geldi. on dokuz tane aynadan geldi. on dokuz tane Pekka'dan geldi. iki yüz otuz bir tane alev topundan geldi. Vay be. Maşallah. yirmi bir tane normal prensten geldi. iki yüz kırk beş tane arkadaşlar üç silahşör. Abi sandığa bak. yirmi iki tane golem. yirmi üç tane zehir. Artık efsaneviler gelsin. Sonra çocuğa efsanevi çıkmadı mı acaba? Ve tomruk geldi arkadaşlar. Bir tane tomruk açıldı. yirmi beş tane kara prens geldi. Bir efsanevi daha mı?
Ee, oduncu açıldı arkadaşlar. Madenci diyecektim buna. Madenci diye isim geliyor. Oduncu açıldı. Ve madencisi ikinci seviye oldu. üç tane efsanevi oldu arkadaşlar. Valkür geldi üç yüz yetmiş yedi tane. Yuh. Son beşin hepsi acaba şey mi? Efsanevi mi? otuz altı tane ejder, yavru ejderha. O zaman birinden iki tane atacaksın. üç bin üç bin altı yüz tane mızraklı goblin. Yuh. Bekliyoruz. Abi bekleterekten bırakmış ki böyle konuşalım diye herhalde. Evet, üç bin altı yüz yetmiş yedi tane, üç bin altı yüz yetmiş yedi tane mızraklı goblin'de iki tane kıvılcım arkadaşlar. Şu an beş efsanevi oldu. iki tane buz büyücüsü yedi efsanevi oldu. Ve elli yedi tane cadı arkadaşlar. Sandığı gördüğünüz gibi yani insan işi değil arkadaşlar. Hayvan gibi şeyler çıktı. Mükemmel şeyler çıktı. Şimdi <clears throat> birkaç tane yükseltmelerini yapacak arkadaşlar. Ee, kısımdan eğer hala izlemediyseniz arkadaşlar i harfine tıklayaraktan e, Fuat'ın kanalında on beş bin sandık açılışı var. Ve ayrıca arkadaşlar Mustafa da kendi kanalında üç bin altı yüzlük sandığı açtı. Onu da arkadaşlar kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. E, elimizden geldiği kadar arkadaşlar size bol bol böyle, tamam mı, çok fazla sandık açılışı izletmeye çalıştık bu şekilde. Ve zaten sırf üç kanal arkadaşlar size e, on, yirmi, otuz, kırk, elli bin civarında bir kart açılışı izletmiş olduk. Yani yüz süper büyülüye falan filan tekabül edebilir arkadaşlar toplam gösteren. Yani yüz olmasa bile doksan süper büyülü, doksan doksan beş süper büyülü sandık açılışı içerisinden çıkacak kartları göstermiş olduk. Gerçekten çok fazla kartlar çıktı. Gördüğünüz gibi üç yüzler, beş yüzler ender kartlar, işte yirmişer, otuzlar, ellişer e, destansı kartlar, ikişer tane efsanevi kartlar, üç bin tane sıradan kart çıktı, biner sıradan kart çıktı. Yani bu şekilde çok fazla kart vardı arkadaşlar. Çok fazla malzeme vardı gerçekten içerisinde ve bunlar gerçekten büyük rakamlar arkadaşlar. Bunları da size göstermek istedik. İkincilik sandığından neler çıktığını görmüş olduk arkadaşlar. E, ve dünkü videoyu izlememiş olabilirsiniz. Onu da kartlar kısmından arkadaşlar bir önceki videoda yedi bin beş yüzlük sandık açılışında izleyebilirsiniz arkadaşlar. on beş binlik, on binlik, yedi bin beş yüzlük ve üç bin altı yüzlük sandık açılışını da bu şekilde izletmiş olduk arkadaşlar. Gerçekten dudak uçuklatan miktarda e, kartlar çıktı. Gördüğünüz gibi on birinci seviye yirmi bin verdi. Mızraklı goblinleri yükseltti şu an. E, on ikinci seviye oldu mızraklı goblinler arkadaşlar. on ikinci seviye mızraklı goblinleri var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.